Merhabalar, biz şu an Bijapur şehrindeyiz. Belgaum'da düğünü yaptık. 2 gün. Dün de nikah seremonisinden sonra, öğleden sonra 5 saatlik bir araba yolculuğuyla geldik Bijapur'a. Gece saat bilmiyorum 10-10.30 gibi herhalde vardık. Bayağı uzun sürdü. Yollar bayağı bozuktu. Çoğunluğu bozuktu. Bir de <laughs> çok dikkatimi çeken bir şey, herkes uzun far kullanıyor. Yollarda herhalde çok fazla ışıklandırma olmadığı için herkes uzun far kullanıyor ve kazaları işte önlemeye çalışmak için muhtemelen. O yüzden böyle <laughs> farlar gözümüze vura vura geldik. Sağ olsun damadın arkadaşımızın yani kardeşi ve eşi bizi getirdiler. Onların ayarladığı araçla geldik ve onların ayarladığı bir otelde kalıyoruz şu an Bijapur'da. Bijapur'un tam merkezindeyiz. Etrafımızda bir sürü restoran, kafe vesaire var. Şimdi birazdan kahvaltı için aşağı ineceğiz. Ve Bijapur'u gezeceğiz. Bu birkaç gün içerisinde Bijapur ve çevresini gezeceğiz. Buralarda çok fazla tarihi eser var. Gördüğümüz birkaç yer var dikkatimizi çeken. Kaldığımız otel dediğim gibi çok merkezi, çok ferah. Oda şöyle göstereyim hemen. Oda gayet büyük, kocaman bir oda var. <laughs> Havlular gene her yerde asılı çünkü yine. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Havlular gene her yerde çünkü yine asmaya şey yok, yer yok banyoda. Banyo da biraz böyle geniş bir banyo. Güzel yani, fena değil. Hani 4 yıldızlı bir otel. Rahat kalınabilecek bir yer. Bahçemiz, manzaramız bahçe manzaralı. Ön tarafı yol manzarasını almadık çünkü çok gürültü oluyor araçlardan. Burada yoga mı yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar öğrenciler sanırım. Nerede kalmıştık? Düğün çok güzeldi. Çok böyle videoda da bahsettiğim gibi ritüelden ritüele, seremoniden seremoniye çok böyle geleneksel bir düğündü. Ve her aşaması tamamen geleneklere bağlı olarak yıllar yıllar, yüzyıllar öncesinden gelen geleneklere bağlı olarak yapıldı. Çok ilginç bir deneyimdi bizim için. Her an böyle şimdi birazdan ne olacak, birazdan ne olacak modunda izledik. Herkes çok renkli ve insanlar çok sıcakkanlı, gelip bizimle tanışmak istiyorlar. Biraz böyle kendimizi celebrity gibi hissettik çünkü <laughs> değişik geliyorlar. Kaldığımız yerler, gezdiğimiz şehirler turistlere çok alışkın değiller. O yüzden biz böyle hani çok farklı geldik onlara. Herkes gelip fotoğraf çektirmek istiyor, tanışmak istiyor. Çok güzel, böyle çok samimi bir ortamdı. Yemekler çok güzeldi. Yemekler işte geleneksel yemekler ve geleneksel ağırlama şekli olduğu için bilmiyorum izleyenler arasında var mı Türk düğünlerinde de ya da geleneksel yöresel düğünlerde de böyle şey hazırlanır ya, Yemekler hazırlanır büyük şeylerde, kocaman kazanlarda. Öyle hazırlanmış. Böyle sıra sıra <clears throat> arkalarına insanlar tabaklara dolduruyorlar. Onları çekemedim çünkü çok böyle hani özele girmek istemedim. Tabaklara böyle tek tek koyuyorlar. Sıraya giriyorsunuz. Herkesin tabağına koyuyorlar. Sonra sandalyelere oturuyorsunuz, yiyorsunuz falan. Masa yoktu. Masa olmaması dikkatimizi çekti ikimizin de. Santiago'nun da benim de. Onun dışında her şey güzeldi. Şimdi dediğim gibi Bijapur'u gezeceğiz. Birazdan kahvaltıya ineceğiz. Bijapur'da kahvaltıyla güne başlıyoruz. Şu an otelimizin hemen yakınında bize tavsiye edilen bir restorandayız. Kahvaltı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Gene dosa aldık. Ve burada özellikle tavsiye edilen ne?
Italy.
İdil.
Italy.
İdli. İdli isminde pirinç lapası, pirinç köftesi diyeyim. Ondan aldık. Yanında da sosu var. Ve bu kızarmış ekmek tarzı bir şey. Gene içinde bir takım masala malzemeleri var. Baharatlar var. Bu da dosa. Gene soslarıyla artı kahve. Kahve burada Hindistan'da içine bir şey konuyor. What was the name of the thing they put in the coffee?
Chicory.
Chicory.
Chicory root.
Chicory kökü koyuyorlar. Fotoğraf bulursam ekleyeceğim. Chicory kökü kahvenin hem çok koyu olmasına, renginin koyu olmasına hem de tadının biraz acı olmasına sebep oluyor. Ama buranın kahvesini beğendik. Yani genel olarak kahve fena değildi ama tadı biraz değişikti şimdiye kadar. Buranınki güzel. Gene sütlü isterseniz sütlü ve şekerli, sütlü ve şekerli olarak geliyor. Yani yanında gelmiyor. Normalde normal geliyor. Şöyle. Buradan tarihi yerleri gezmeye gideceğiz.
Bengaluru.
Karnataka, Kartalaka, ay hala ismini öğrenemediğim bölge Karnataka, Karnataka, Karnataka,
<laughs> Karnataka.
Karnataka.
Karnataka,
Karnataka.
Karnataka.
Karnataka bölgesi bu sene Hindistan'da şampiyon oldu.
Bijapur.
O yüzden herkes onu kutluyor. Biz de Karnataka'dayız. Herkes şampiyonluğu kutluyor, kriket şampiyonluğunu.
Roja, I think well,
Ibrahim Rosa.
I think coming
Ah, no, no. Ibrahim Rosa walk.
Wow.
that is Roja.
Ha.
Okay. Wow, wow, wow. Acayip bir yer.
Burası İbrahim Roza kabristanı. İkinci İbrahim Adil Şah'ın türbesinin olduğu yermiş. Karısı Taj Sultan tarafından inşa edilmiş o öldükten sonra. 1600'lü yıllarda inşa edilmiş. Şimdi birazdan içine girmeye çalışacağız. Bakalım eğer içinde çekim yapabilirsek. Çok ihtişamlı görünüyor, çok güzel. Taç Sultan İbrahim Adil Şah'ın, ikinci İbrahim Adil Şah'ın ikinci karısıymış ama asıl karısı, yani önemli eşi olma çabasındaymış ve ölümünden sonra bu türbeyi, bu kabristanı yaptırmış. Google'da baktığınızda da kabristan olarak geçiyor. Yerin adı İbrahim Roza Kabristanı. Roza da bahçe anlamına geliyormuş. Hemen şimdi tekrardan baktım. Arapçada bahçe anlamına geliyormuş Roza. Hem bahçe hem kabristan. Devasa bir bahçesi var böyle. Bu arada kabristana giriş ücreti 300 rupi turistler için, yani 3 euro civarında oluyor. İçeriye bakalım şimdi neler var. İçeriye girerken her zaman olduğu gibi ayakkabılarımızı çıkarmak zorunda kaldık. Burası ilk giriş. Bu herhalde bir şeyler taşıyorlarmış zamanında. Hindistan'a geldiğinizde bu olaya hazırlıklı olmanız lazım. Her tapınak vesaire girişlerinde ayakkabılarınızı çıkarmak zorundasınız. O yüzden herhalde insanlar hep terlikle geziyorlar. Hiç ayakkabıyla gezen görmedim açıkçası. Çok nadir ayakkabıyla gezen var. Neyse, burası da kabristanın iç kısmı. Orta bahçe. Wow, işlemeler harika. Burada da sanırım havuz varmış eskiden. Pek bir açıklama yok hiçbir yerde. O yüzden neyin ne olduğunu tam bilemiyoruz.
Sadece internetten baktığımız kadarıyla edindiğimiz birkaç bilgi var. Onun dışında burada binanın, hangi binanın, mesela bu ne? Tam bilemiyorum şu an. Belki içeride açıklama vardır, bakalım. Burası içi. Muhtemelen burası mescit gibi. Sanki bu hocanın namaz kıldırırken durduğu yer gibi. Ama emin değilim. Evet, burada da sanki vaaz verilen yer gibi. Ah. Tabii bu yapılar her dönem, yani başka bir önceden İslam dönemine aitse Budistler işgal ettiğinde Budizm amacıyla kullanılıyor. Başka bir din işgal ettiğinde bölgeyi o din için kullanılıyor ve zamanla değişiyor. Şimdi mesela Budist figürleri var, çiçekler falan asmışlar. Bu arada kameraya izin verdiler ama kameranın bağlı olduğu volta denen aleti çıkarmamı söylediler. Sadece kamerayla çekebiliyorum, sadece GoPro ile. GoPro elimde. Ama stick olayını istemediler. Bilmiyorum neden. Burası arka bahçe. Herhalde bu binada asıl türbenin olduğu, kabristanın olduğu yer bu bina gibi duruyor. It looks like that building is where he is buried, huh?
Yeah, so Prophet Muhammad, where he's buried, is called Rosa as well, gardens.
Yeah? Hı.
So, and in for Persians, One
Hı hı.
Herkes fotoğraf çektirmek istiyor. Herkes. Biz de şeydeyken, <laughs> o aklıma geldi. Ortaokuldayken geziye çıkmıştık. İlk defa o zaman turist görmüştük. Ayvalık, Edremit falan o taraflara gitmiştik. O zaman ilk defa turist görmüştük ve biz de turistlerle fotoğraf çekiniyorduk bundan yıllar yıllar önce. Yıllar, asırlar <laughs> önce. Şimdi dediğim gibi burası turistik bir bölge olmadığı için turist gördükleri zaman çok ilgilerini çekiyor. Hazreti Muhammed'in kabristanına da Roza deniyormuş. Roza garden, bahçe anlamındaymış. Burası da İbrahim Roza. Yani İbrahim'in bahçesi, İbrahim'in yattığı yer gibi bir anlamı var. Roza aslında ilk defa Hazreti Muhammed'in kabristanı için kullanılmış Medine'de ve sonrasında Persler aracılığıyla yayılmaya başlanmış ve birçok yerde kullanılmaya başlanmış. Burası içerisi. Herkes fotoğraf çektirmek istiyor. Burası girişlerden bir tanesi. Burası da içi. Bunlar da kabristanlar herhalde. Ne yazık ki hiçbir yerde bir açıklama yok. Neyin ne olduğu pek belli değil. Muhtemelen bu ortadaki İbrahim Sultan'ın, İbrahim Adil Sultan'ın mezarı. Diğerleri de yakınlarının mezarı herhalde. Santiago gene <laughs> birileriyle konuşuyor. Herkes sürekli etrafımızda. Pencerelerin üstünde bir takım süslemeler var ama bazıları kırılmış.
Bu da kapı süslemesi. Dışarıdan biraz daha süslemeler çekmek istedim. Bina, yapı gerçekten çok etkileyici. Süslemeler çok güzel. Hindistan'ın böyle hiç beklemediğiniz bir yerinde İslami mimari görmek şaşırttı bizi açıkçası. Burası dediğim gibi Karnataka'nın Müslüman nüfusunun yoğun olduğu bir yermiş. Yarın da başka yerler gezeceğiz. Gene İslami mimarinin yoğun olduğu. Çok etkileyici gerçekten. Santiago gene. <laughs> Ay, ben kaçmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Ay. Tabii herkes de fotoğraf çekiniyor. Böyle dört bir yanı pencereler ve işlemelerden oluşuyor. Her bir tarafta küçük bir kapı girişi var. Santiago bu sefer İranlı birileri tarafından <laughs> işgal edildi.
Şimdi buradan aslında başka bir yere gitmeyi planlamıştık. Yürüyerek 10 dakika falan sürüyor. Ama bizim yürüyerek oraya 10 dakikada ulaşmamız mümkün değil. Çünkü her metrede durdurulup durduruluyoruz ve sorular, sohbetler, muhabbetler ve fotoğraf çekmek istiyorlar. Herkes fotoğraf çekmek istiyor. O yüzden mümkün olduğunca ortalıkta <laughs> gezinmemeye çalışıyoruz. Yarın arkadaşlarla buluşacağız. Onlarla birlikte gezeceğimiz için herhalde biraz daha rahat oluruz diye düşünüyoruz. Bugünü değerlendirmek istedik. Hani boş bir gün geçirmek istemedik. O yüzden buraya geldik. Yarın daha fazla gezeceğiz. Çok ünlü bir yer var, oraya gideceğiz. Devasa bir kubbenin olduğu bir gene türbe, kabristan tarzı bir yer. Detayları yarın paylaşacağız. Bugünlük bu kadar. Şöyle tekrardan size girişi göstereyim.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Santiago anladı videonun sonuna geldiğimizi. <laughs> Okey, yarınki videoda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın, beğenmeyi unutmayın ve sevdiklerinizi de önermeyi ihmal etmeyin. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.